Podfest neden yok gençler?
Podfest şundan yok çünkü.
Merhaba gençler, Podfest neden yok? Merhaba gençler, Podfest neden yok?
Abi podcast şöyle.
Merhaba gençler, Podfest neden yok?
Yani podcast'te şöyle bir şey oldu.
Merhaba gençler, Podfest neden yok?
Podcast şöyle oldu.
Merhaba gençler, Podfest neden yok?
Ha.
Podfest.
Podcast neden yok?
Merhaba arkadaşlar, Podfest neden yok?
Başlıyoruz. Sen şu an beni çek. Sen kendi sondan kal.
Kamerayı döndürelim. Kamerayı döndüremiyorum. Kendimi çekiyormuşum.
Şaka mı yapıyorsun?
Bu da var. <laughs> Böyle devam edelim.
Bu da var, bu da var. Bu da var.
Hayır. Bak bak. Bastı sizi izliyorum.
Arkadaşlar. Podfest neden yok anladınız mı?